Herkese merhaba. Bugün size e, Gece Yarısı Kütüphanesi kitabından bahsedeceğim. Bu kitap gerçekten hayatımda <laughs> okuduğum en iyi kitaplardan biri. Her kitap için bunu söylüyorum ama gerçekten bu kitabı iyi ki okumuşum. Bu kitapla ilgili hiç spoiler yemedim. Yani ve e, bilerek de bu kitabı hiç aratmadım internette de e, herhangi bir spoiler yememek için. Ve okuyunca gerçekten hem merak ediyorsun bir sonraki kısmı hem de akıyor gidiyor yani. Bayıldım gerçekten ve sonu da asla beklemediğim gibi bitti. Kitap şöyle başlıyor. Nora diye bir kız var ve bu kız e, çok kötü zamanlar geçiriyor. Hep bir pişmanlık içerisinde, depresyonda. Beraber yaşadığı kedisi ölünce intihar etmeye karar veriyor. Çünkü hayatı zaten iyi gitmiyor. Her şeyden pişman, böyle bir hayat yaşamayı istemiyor. Bir de en sonunda kedisi de ölünce intihar etmeye karar veriyor. Abisine işte sesli mesaj gönderiyor. İşte seni çok seviyorum abi, böyle olmasını istemezdim falan diyor. Bir de intihar mektubu bırakıyor ve intihar girişiminde bulunuyor, hap içiyor. Nora işte gözleri falan kapanıyor. Öldüm mü ben falan diyor. Bir başka bir alana geçiş yapıyor çünkü gözleri kapandıktan sonra. Ve bu alanda da şöyle sonsuza uzanan bir kitap şeyi var. Yani kütüphanedesiniz, raflar var ve sonsuza uzanıyor. Ve her birinde Nora'nın farklı bir hayatı var o kitapların içerisinde. Ve orada da şey var, e, Nora'yı yönlendiren bir kadın var ve bu kadın lisedeki kütüphanecisiymiş Nora'nın ve Nora lisedeyken de çok fazla kütüphanede vakit geçiriyormuş ve o kadınla da bir duygusal bağ kurmuşlar zaten. O yüzden böyle bir şey görüyor. Sonra Nora diyor ki kadına ben öldüm mü, benim burada ne işim var falan diyor. Sonra kadın da diyor ki hayır ölmedin ama yaşamıyorsun da şu anda diyor. Ölümle yaşam arasında bir yerdesin, gece yarısı kütüphanesindesin diyor. O da anlamıyor nasıl yani? Nasıl? Burası neresi ya? Ben anlamadım, ben ölmek istiyorum, ben yaşamak istemiyorum falan diyor. O da işte diyor ki buradaki her bir kitap senin farklı bir işte yaşamın, farklı bir pişmanlığından oluşmuş bir yaşam sunuyor sana falan diyor. Bu hayatlara tek tek bakman gerekiyor ve işte orada bir tane kitap Nora'nın dikkatini çekiyor, tamam mı? Ve o kitabı merak ediyor, alıyor, bu ne falan filan diye ve o kitap o kadar ağır bir kitap ki sonra kaldıramıyor falan. Sonra çevirmeye başlıyor sayfaları. Ve orada hep şey, Nora'nın pişmanlıkları yazıyor. İşte keşke daha iyi e, yüzebilseydim, keşke işte piyanoda ilerleyebilseydim, keşke Dan diye birisi var, onunla evlenseydim falan diyor. Böyle böyle bir sürü pişmanlığı var ve, ve bu pişmanlıkların altında eziliyor, tamam mı? Yani yere çöküyor, böyle eziliyor o ağırlık altında. Sonra orada kütüphaneci kadın da diyor ki işte Bu pişmanlıklardan birini seçip, zaten her birini ayrı ayrı seçiyor. O hayata geçiş yapabilirsin diyor. Nasıl yani falan diyor. Mesela diyor Dan'le evlenmediğine pişman ya. Dan'le evlenseydin nasıl bir hayatın olurdu? İşte bunu merak ediyor. Sonra bu hayata giriş yapıyor. Bu arada bir sürü var böyle pişmanlıkları. Böyle kısım kısım ayırmışlar ve hepsine ayrı bir hayat olarak belirtmişler. <laughs> Konuşamıyorum. Ben sadece iki üçünden falan bahsedeceğim. Gerisini de okursunuz diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok güzel bir kitap. Çok güzel bir kitap. Evli olduğu hayata geçiş yapıyor. Kitaplardan birini alıp o kitabı açıyor. Ve o hayatta e, beraber bir pub açma hayalleri varmış. Dan sürekli mesaj atıyor zaten. Bu Nora intihar girişiminde bulunmadan önce de işte pub açacaktık, senle evlenseydik şöyle olacaktı, böyle olacaktı falan filan diye. O hayatta da birden Nora orada beliriyor ama inanamıyor. Nasıl yani, ben nasıl yaşıyorum şu anda, bu hayat gerçek mi falan filan diye. Ve e, oradaki Dan bunu anlamıyor. Nora sen iyi misin falan diyor. Hani orada kimseyi de tanımıyor Nora pub'daki ama arkadaş ortamlarının içinde oluyor birden falan. Çok tuhaf yani. O direkt o yaşamın ortasında oluyor ve anlamıyor ama kabullenmeye çalışıyor. İşte rahatsızım bugün biraz falan filan diyor. Sonra eve gidiyorlar. Evdeyken de Dan'le araları hiç iyi değil. Yani hiç mutlu değiller. O etkileşim yok, o çekim yok. Sonra Nora diyor ki niye böyleyiz? İşte e, hatta ayrı falan yatıyorlar. Niye ayrı yatıyoruz falan filan diyor. Sonra şeyi öğreniyor. Dan Nora'yı aldatmış. Yani evli oldukları hayatta Nora Dan tarafından aldatılıyor. Sonra bu gerçeği öğrenince Nora çok büyük bir hayal kırıklığına uğruyor ve birden kütüphanede tekrar oluyor. O hayattan çıkıyor, birden kütüphanede oluyor. Ve şey diyor ki işte Nora kütüphaneci kadın, niye ben burada oldum şimdi? Hani oradaydım birden buraya geldim, anlayamıyorum bunu falan diyor. O da diyor ki sen diyor gerçekten yaşamak istediğin hayat olduğunda o hayatta kalacaksın. Hayal kırıklığına uğradığında kütüphaneye geri döneceksin diyor. Nora da tamam falan diyor. Sonra diyor ki işte başka bir pişmanlığın var mıydı falan diyor. Sonra babamı dinleyip keşke yüzmeye, yüzmenin üstüne düşseydim, yüzmede iyi bir yere gelseydim falan diyor. Sonra o hayata geçiş yapıyor. Yüzmede birinci olmuş, olimpiyatlarda birinci olmuş, Avrupa şampiyonası, dünya şampiyonası, her şeyin en iyisi olmuş ama yine mutlu değil. Çünkü annesi ölmüş bu sefer de ve babası başka bir kadınla evlenmiş. Hatta annesini aldatmış sanırım. Bunları görünce de hayal kırıklığına uğruyor ve tekrardan kütüphaneye dönüyor. Yani o hayal kırıklığını yaşadığı an kütüphaneye dönüyor. Daha sonra başka pişmanlığım var mı falan diyor. Abimi dinleseydim, müzik üstünde ilerleseydim, abimle bir grup kursaydık, işte abimin hep istediği buydu, ben de bunu yapsaydım falan diyor. Sonra orada Ee, birden o hayata geçiş yapıyor ve orada da inanılmaz ünlü bir rockstar. Ee, ve herkes ona hayran. Çok da popüler birisi. Hatta çok da ünlü birisiyle e, sevgililer. Ama sonra o adam da buna pislikler falan yapmış ve ayrılmışlar falan. Sonra bu hayatı da istemediğini fark ediyor. Tekrardan kütüphaneye geliyor. Diyor ki hani nasıl bir hayatta olmam gerekiyor bilmiyorum falan diyor. Sonra pişmanlıklar kitabını tekrardan açıyor, bakıyor. Arkadaşı buna Avrupa'da işte Yunusları izleyelim mi demiş, beraber yüzelim mi demiş, bir şey demiş. Oraya, o hayata gitseydim daha farklı bir hayatım olacaktı diyor. Sonra birden o hayata giriyorlar. O hayatta da arkadaşı ölüyor. Yani hep bir yani hep bir skandal. Sonra bir de şey var. Daha sonra kütüphane o arkadaşı da öldükten sonra tekrar geliyor tabii ki, o hayal kırıklığına da uğradığı için, hiçbir şey istediği gibi gitmediği için. Sonra diyor ki ya diyor niye herkes ölüyor? Niye işte böyle olmak zorunda? Niye hep mutsuz oluyorum falan diyor. O da diyor ki kütüphaneci kadın da Bayan Elm. Diyor ki işte sen diyor kendi istediğin hayatı seçmiyorsun ki diyor. Hani hep birilerinin istediği, işte babam iste, babam istiyordu yüzmede iyi olayım. İşte kardeşim istiyordu, abim istiyordu rockstar olayım. Arkadaşım istiyordu Yunusları görmeye gideyim. Sen kendin için hiçbir şey istemiyor musun? Sen kendin için ne istiyorsun diyor. Sonra düşünüyor Nora ve e, daha önceden kutuplarda işte böyle bir araştırmacı olmak istiyormuş. Böyle kafasından geçirmiş. Sonra e, birden kutuplarda oluyor Nora. Bu sefer de şöyle bir şey oluyor. Bir tane ayı geliyor ve Nora'yı öldürmeye çalışıyor. Yani üstüne doğru koşturuyor, koşturuyor. Nora o anda ölmek istemediğini fark ediyor ve kütüphaneye dönmek için yalvarıyor. Lütfen kütüphanede olayım, lütfen kütüphanede olayım diye. Ama kütüphaneye gidemiyor bu sefer de. Yaşamak istiyor, işte ben ölmek istemiyorum falan diyor. Arkadaşlarına haber veriyor, o gruptaki arkadaşlarına. Bu arada şu anda gerçekten çok yüzeysel anlatıyorum yani. O yüzden bu kitabı alıp okuyun. O heyecanı yaşayacaksınız yani, eminim ki yaşayacaksınız. Çünkü kitap çok sürükleyici ve anlatımı da muazzam yani. Bayıldım ben kitaba. Arkadaşlarını çağırıyor, görmüyorlar, gelmiyorlar falan. Sonra ayı birden mallaşıyor, anlamıyorum yani. Orada tam ne olduğunu anlamadım ayı, ama ayı saldırmaktan vazgeçti yani. Ee, ayı saldırmaktan vazgeçince bu arkadaşlarının yanına falan gidiyor. Sonra işte bir şeyler içiyorlar falan kafayı dağıtmak için. Sonra orada bir tane çocuk geliyor. Yani çocuk dediğim bizim gibi birisi. Neyse, Nora'nın yaşlarında. Nora'nın yanına oturuyor. Diyor ki işte sen de intihar girişiminde bulunduğunda işte hani senle ben aslında aynı hayatı yaşıyoruz. Sen kütüphaneye gidiyorsun. Ben video oyunu izliyorum diyor. Videosunu izliyorum hayatlarımın diyor. Pişmanlığını yaşadığım şeylerin diyor. Nora inanamıyor. Nasıl yani aynı şeyi mi yaşıyoruz falan diyor. Evet diyor ve sadece ikimiz değiliz. Bunu yaşayan bir sürü kişi var diyor ve Bu hani mesela bu belirsizlik bittikten sonra mesela Nora ile konuşuyor ya, Nora birden kayboldu diyelim. Hayal kırıklığına uğradı, kayboldu diyelim. Bu sefer orada gerçek olan Kuzey Kutbu'ndaki gerçek Nora e, hatırlamıyor ne konuşulduğunu. Orada bir salaklık oluyor yani. Neyse, birden kayboluyor Nora hayal kırıklığına uğradığı için, böyle bir hayat yaşadığı için falan. Sonra kütüphaneye dönüyor ve diyor ki ben gerçekten ölmek istiyorum. İşte hiçbir seçenek yok benim için. Yaptığım demek ki hiçbir şekilde güzel bir hayatım olmayacakmış. Demek ki gerçekten hiçbir zaman mutlu olamayacakmışım falan diyor. Sonra o kütüphaneci Bayan Elm de diyor ki hayır diyor, düşün diyor, düşünmüyorsun falan diyor. Mutlu olduğun bir hayat tabii ki de var diyor. O da diyor ki o zaman beni oraya götürür müsün falan diyor. Sonra e, Bayan Elm de ona yardımcı oluyor. Sonra bir kitap veriyor ve o kitabın içine tabii ki giriyor Nora. Bu da şöyle, hani intihar girişiminde bulunmadan önce kedisi dışarı çıkıyor. Ay bu arada bu kedili hikayeyi de anlatmam gerekiyor ilk önce. Kedimin ölmediği bir hayat istiyorum diyor Nora. Ee, sonra birden evinde beliriyor ve işte her yerde arıyor herhalde diyor kedimin ölmediği hayata giriş yaptım falan. Bakıyor bakıyor, kedisini çağırıyor ve bulamıyor. Sonra yatağın altından kedisinin ölüsünü görüyor ve böyle iğrenç hissediyor ve kütüphaneye geliyor. Niye böyle bir şey oldu? Hani niye yani diyor. Hani onun yaşadığı bir hayata gö- gidecektim ben. Ben oraya gönderecektim beni falan diyor. Ama e, Bayan Elm de diyor ki hayır öyle bir hayat yok çünkü diyor. Hani bu bu pişman olman gereken bir şey değil diyor. Çünkü senin kedin zaten ölecekti. Zaten kalp hastasıydı diyor. Sen onu birkaç yıl önce sahiplendin sokaktan ama sen onu sahiplendiğinde zaten o kalp hastasıydı ve ölecekti diyor. Ee, ama Nora şöyle bir pişmanlık duymuş. Kedisinin dışarı çıkmasına izin vermiş ve ona araba çarptığını, o yüzden öldüğünü düşünmüş. Hatta orada da bir cerrah bunu getiriyor kedisini, işte sizin kediniz öldü falan filan diye. O da araba çarptığını düşünüyor ama aslında öyle bir şey olmamış. Kedinin kalbi durmuş mu, bozulmuş mu bir şey olmuş. O yüzden ölmüş kedi. Yani o yüzden ölmüş. Sonra e, Nora kafası yerine geliyor. Benim yüzümden değil miydi yani? Ben ona dışarı çıkmasına izin verdiğim için değil miydi falan diyor. Sonra Bayan M de diyor ki hayır tabii ki de öyle değildi. Seninle yaşadığı zamanlar hayatında yaşadığı en güzel zamanlardı falan diyor. Ve Nora kendini daha iyi hissediyor. İşte daha sonra mutlu hayata e, geçiş için Bayan M ona yardımcı oluyor ve e, mutlu hayata geçişte o kitabı al- alıp o kitabın içine girdiğinde bu sefer evli ve bir tane de kızı var. Kızı Molly e, ve Kocası da o cerrah olmuş oluyor. Onunla evli ve gerçekten çok mutlu bir hayatları var. Her şey çok güzel ilerliyor. Nora akademisyen olmuş, eşi cerrah. Molly çok tatlı bir kız. Beraber aşırı eğleniyorlar. Çok güzel bir evleri var, bahçeleri var. Birlikte vakitler geçiriyorlar falan. Ee, ve Nora diyor ki evet, mutlu olduğum hayat bu. Ben bu hayatta kalmak istiyorum. Ben bu hayatı çok seviyorum falan diyor. Hatta bir gün Molly ile beraber bisiklet sürerlerken Molly yere düşüyor ve Nora o kadar kalbi acıyor ki onu çok seviyor. Çünkü ona bir şey olmasını istemiyor falan ve kız da Nora'yı çok seviyor ve Nora'ya böyle iyi davranıyor falan. Sevildiğini hissetmek Nora'yı çok mutlu hissediyor, ait hissediyor falan. Bu hayattan gitmek istemiyorum ama içimde bir his var. Ben bu hayattan gidecek miyim yoksa falan diyor. Çünkü Bayan Elm ona şöyle bir şey söylüyor. Sen ait olduğun hayatta olduğunda, o hayatta kalmak istediğinde, mutlu olduğunda e, bu kütüphaneyi unutacaksın ve o ait olduğun hayat kafanda olacak diyor. Yani sanki daha öncesi hiç olmamış, bu kütüphane hiç olmamış da sen hep o hayattaymışsın gibi yaşayacaksın diyor. Ama öyle bir şey olmuyor. Çok mutlu olduğu bir anda Nora birden <laughs> kütüphanede beliriyor ve ben orada çok üzüldüm. Niye böyle bir şey oldu falan diye. Sonra kütüphaneye dönüyor ve her yer böyle kütüphanedeki kitaplar böyle sallanıyor, deprem oluyor gibi tavan çöküyor. Ee, Bayan Elm'e bağırıyor. Niye geldim? Ben orada çok mutluydum, orada kalmak istiyordum falan diyor. Bayan Elm de diyor ki ölmek istediğinde ya da yaşamak istediğinde zaten bu oluyor falan diyor. Bu işte bu hayat gerçekten yaşamak istiyorsan yaşamak istediğini belirtmen gerekiyor falan diyor. Ve kitaplar birden tutuşmaya başlıyor. Kitaplar yanmaya başlıyor. Bu kitaplar yanarken ben ölmek istemiyorum. Ben buradan çıkmak istiyorum. Bir çıkış kapısı bulmak istiyorum falan diyor. Ve böyle deprem gibi bir şeyler oluyor. Çok heyecanlı. Gerçekten o anları okurken aşırı heyecanlandım. Bayan Elm bir şeyin de sıkışıyor. Ben de yok olacağım falan diyor. Burası sadece senin zihnin çünkü Nora falan diyor. Sonra Nora orada boş bir defter buluyor ve hemen yazı, yazı yazmaya başlıyor. Nora yaşıyordu, Nora yaşıyor, Nora yaşamak istiyor falan yazıyor ama hiçbir şey düzelmiyor. O deprem devam ediyor, o kitaplar yanmaya devam ediyor. En sonunda Nora şöyle bir şey yazıyor. Ben yaşıyorum, yaşıyorum yazıyor büyük harflerle ve birden o intihar ettiği yerde o hapları içmiş bir halde gözlerini açıyor. Sonra hemen böyle sendeleyerek komşusuna gidiyor. Bana lütfen yardım edin, ben çok kötü bir hata yaptım, ambulansı arayayım falan diyor. Sonra ambulansı arıyor, komşusu korkuyor falan. Sonra işte midesini falan şey yapıyorlar.
Yıkıyorlar. Kusuyor musuyor bir şey oluyor. İyileşiyor. Nora yaşamaya devam ediyor. Gerçekten inanılmazdı. Ee, ve abisi falan geliyor, işte mesajı almış. O sesli mesajı intihar etmeden önce. İşte diyor ki sana zaman ayıramadım, özür dilerim, ben seni çok seviyorum falan filan diyor. O da sorun değil abi falan. Yaşamayı gerçekten sevdiğini fark ediyor. Hani aslında ölmek istemiyor. Evet, e, hayatımızda çok fazla pişmanlıklarımız var. Keşke şunu seçmeseydim de bunu seçseydim. Hani bir, hatta kitapta böyle bir örnek veriyor. Bir ağaç gibi düşünün ve bunun bir sürü dalı var ve her dalda farklı çeşitte yaprak sayısı, farklı çeşitte meyve var. Yani aslında herhangi birini seçebiliyoruz, evet, ama o hayat istediğimiz gibi olmayabiliyor. Acaba keşke şunu seçseydim, o zaman daha farklı bir hayatım olurdu ya da ya ben keşke şunun hayatını yaşasaydım, ben niye bu şekilde yaşıyorum ki falan diye hissettiğimiz gerçekten oluyor. Benim de çok fazla oluyor. Ama önemli olan yaşamak, önemli olan nefes alıp <laughs> vermek gerçekten. Çünkü hayatımızda çok fazla fırsatlar geliyor, gidiyor. Çok fazla pişmanlığımız var. Benim de çok fazla pişmanlığım var. Keşke şunu şöyle yapsaydım, keşke şunu seçseydim, keşke bunu seçmeseydim diye. Ama belki de onu seçtiğimde e, daha farklı olacaktı ve belki sevdiğim birisini kaybedecektim. Şu an hayatımda olan insanları belki hiç tanımayacaktım. O yüzden yani seçimlerden pişmanlık duymamak gerekiyor. Sonuçlarına katlanmamız gerekiyor. Sonuçta hayat inişli çıkışlı olsa bile bizim hayatımız, zevk almamız gerekiyor bu hayattan. Yani keşke daha fazla kitap okusaydım, keşke şu bölümü yazsaydım, keşke bunu okumasaydım, keşke şurada doğmasaydım demek yerine evet ben burada doğdum, evet ben bunu yaptım, şu an evet burada yaşıyorum. Bu anın tadını çıkarmamız gerekiyor. O yüzden bu kitap bana gerçekten çok iyi geldi. Çünkü ben de böyle kafam çok fazla düşüncelerde boğuluyor bazen. Ama bu kitap gerçekten bana iyi hissettirdi kendimi. Çünkü belki şu anda burada yaşıyor, bu bölümü okuyup da bir şeyler yapmasaydım belki de bu yaşadıklarımı hiç yaşamayacaktım. Ne bileyim, hemşirelik seçmeseydim hastalarla ilgili, yani hastalarla kurduğum bazı bağları hiç kurmayacaktım ya da okuldan tanıdığım çok kıymetli birkaç arkadaşımı hiç tanımayacaktım. Yani ki bu insanlar gerçekten hayatımda her zaman olmasını istediğim insanlar. O yüzden fırsatları değerlendirmemiz gerekiyor ve sonuçlarına katlanmamız gerekiyor. Hata da yapsak e, biz yapıyoruz ve bu hatadan da aslında keyif almamız gerekiyor. Öyle birazcık şey oldum şu anda, yükseldim. Neyse, ben bu kitabı aşırı beğendim. Ve şunu da söylemek istiyorum bu arada. Ee, başkasının hayalini değil, yani anne babanızın sizin için seçtiği hayatı bir ara mecburen kabul etmiş olabilirsiniz. Ama En sonunda kendi istediğiniz şeyi yapmalısınız bence. Sonuna kadar kendinizi düşünmeniz gerekiyor. Çünkü bu hayatı yaşayacak olan kişiler onlar değil, sizsiniz. Bu hayata bir kere geliyoruz. Bu nefesi bir kere alıyoruz ve mesela şu anda yaşadığım anı bile bir daha yaşayamayacağım. O yüzden kendiniz için tercih yapın. Kendinizi seçin. Başkasını değil. Ee, şunu da söylemek istiyorum. Birilerini kopyalamamalısınız. Yani o bunu yapıyor, o bu şekilde mutlu. Ee, ben de onu yaparsam ben de o şekilde mutlu olabilirim diye düşünmeyin. Çünkü böyle bir şey hiçbir zaman olmuyor ve bu cümlede bence bunu çok iyi anlatmış. Cümle değil, hatta bir paragraf okuyacağım şimdi size. Olmadığınız bir şeyi olmayı hedeflerseniz başarısızlığa mahkumsunuz. Kendiniz olmayı hedefleyin. Kendiniz gibi bakmayı, davranmayı ve düşünmeyi hedefleyin. Kendinize en sadık versiyonunuz olmayı hedefleyin. Kendiniz olma haline kucak açın. Umarım kendimizi bulduğumuz bir <laughs> hayatta e, her şey yolunda gider. Yolunda gitmese bile o andan keyif almayı unutmayın gerçekten. Öyle. Umarım anlatabilmişimdir. Bu kitaba bayıldım. Gerçekten lütfen alın, okuyun ve arkadaşlarınıza da tavsiye edebilirsiniz. Çünkü gerçekten çok güzel. Anlatırken biraz heyecanlanmış olabilirim. Çünkü gerçekten kitaplar hakkında konuşmayı çok seviyorum ve umarım size yanlış bir şey söylememişimdir. Yanlış anlaşılacak bir şey de söylememişimdir. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi kocaman öpüyorum.